Şimdi yurdun havasına bakalım. Maalesef bu yılda yeni yıla İstanbul ve Ankara karsız giriyor efendim ama doğuda kar esareti sürüyor. Aralıksız yağan kar yüzlerce köy yolunu ulaşıma kapattı. Ekipler gece gündüz kar mesaisi yapıyor. Bazı yerlerde esaret, bazı yerlerde de ziyafet vardı. Çetin kış şartları mangal keyfine engel olamadı.
Çok kar yağdı. Belediye araçlarıyla kar toplayıp götürdüler.
Saatlerce yağdı, kamyonlara sığmadı. Aralıksız yağan kar Van'da ulaşımı felç etti.
Çalışıyor Yıldırım abi.
En az bin kamyon karı çarşı içinde veya da mahallelerinde temizleyip temizliyorlar, sağ olasınlar.
Dondurucu soğuklar gizli buzlanmayı da beraberinde getirdi. Üç araç kayarak şarampole sürüklendi. Yardıma gelen ekipler mahsur kalan araçları kurtarmak için saatlerce ter döktü.
Yavaş bak, kay, kayıyor.
Elazığ'da da durum farklı değildi. Kapanan otuz bir köy yolu güçlükle ulaşıma açılabildi. Belediye ekiplerinin kar mesaisi gün boyu devam etti. Kar bir yağdı pir yağdı, ağaçları kökünden söktü. Üzerinde biriken karın ağırlığına dayanamayan bazı ağaçlar tek tek devrildi. Ortaya da bu görüntüler çıktı.
Bu kadar kar yağmasını beklemiyorduk. Çünkü lastiklerimiz yaz lastiği.
Kar yağışı kenti esir aldı, köy yolları kapandı. Batman'ın üzerine adeta beyaz örtü serildi.
Sağ olsunlar, bizi bak mahsur kaldık burada. Gelip bizi buradan aldılar, bizi kurtardılar.
Yarım metre yaşan kar kalınlığı hayatı durma noktasına getirdi. Besicilerin zorlu mesaisi kameralar tarafından böyle kaydedildi.
Bizim yolda kalmamızın sebebi bizim suçumuz.
Yollar buz pistine döndü, onlarca tır yolda kaldı. Ilgar Dağı geçidinde ağır tonajlı araçlar uzun kuyruklar oluşturdu.
Akşam meteoroloji uyarı veriyordu ama bu kadar yağacağını tahmin etmiyordum.
Soğuk hava ve kar kenti esir alırken karın keyfini çıkaranlar da vardı. Mangalını kapan karlı dağlara koştu. Yolların kapanmasına aldırış etmeyen mangal tutkunları ateşi harladı, kar üzerinde sucuk keyfi yaptı. Kar yağışı Bayburt'ta da eğlenceye dönüştü. Kızak Festivali'nden renkli görüntüler yansıdı.
Buz gibi bir hava ee, ama işlerimizi ısıtan görüntüler var.
Sıfırın altında on beş derecede bütün ilçe bir araya geldi. Kızak Festivali'nde doyasıya eğlendi. Davullar, zurnalar çaldı, meşaleler yandı. Katılımcılar halay çekerek ısınmaya çalıştı.
Kızak Festivali'nde bu eksi onlarda böyle ancak güzellik olur.
İlk defa e, yağan kar gördük. Bir de ilk defa yolda kaldım bu arada.
Kar kalınlığının üç metreyi aştığı Artvin'de de bir yandan kar temizliği çalışmaları, bir yandan da kar üzerinde güreşlere hazırlık vardı.
Çocukla haberleşemiyoruz.
Uluslararası karüstü kara kucak güreşleri için pehlivanlar köylerine yağan karı fırsata çevirdi. Soğuk havayı aldırış etmeden kar üzerinde böyle güreş tuttu.